Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan'ın sosyal medyadan yaptığı yazılı açıklamaya cevap verdi. Özcan'ın sosyal medyadan yaptığı oy için yapılan pazarlıklar, oy için terör örgütlerine peşkeş çekilen kadrolar, tüm terör örgütleri belediyelerin içine sızdırılmış. Acaba Edirne Belediyesi'ne pazarlıklar sonucu kimler alındı ifadelerine Başkan Gürkan, o pazarlığı kendisi yaptı diyerek cevap verdi.
Bizim bir pazarlık yaptığımız ya da Edirne Belediyesi'nde böyle bir e, emniyetin bize bu adam sakıncalıdır, terörle iltisaklıdır, terör örgütü üyesidir e, diye diye bildirdiği varsa ve almışsak biz şerefsiziz. Bu kadar net. Bunu iddia edip kanıtlamayan varsa da o şerefsiz. Kim olursa olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, terör örgütü üyeliğinden bahsediyoruz. Yani <laughs> yani akıl tutulması yaşıyoruz bazen bu ülkede. Dünya hukuk sisteminde de, Türk hukuk sisteminde de e, suç, suçun şahsiliği ilkesi vardır. Benim bin beş yüz tane çalışanım var. Ben de e, zaman zaman suç işleyen ya da suça karışan elemanlar oluyor. Ne yapıyor? Ne oluyor? Emniyet, jandarma tutukluyor. Mahkeme, yani tutukluyor derken gözaltına alıyor. E, ifadeleri alınıyor, adliyeye götürülüyor, adliye tutukluyor, bazen bırakıyor. Bazen de tutukluyor. Tutukladığını biz ne yapıyoruz? Bize bildiriliyor. Biz de o personelle ilgili gerekli işlemleri yapıyoruz. Buna benim yetkim yok. Yani şöyle bir örnek verelim. Ee, gözümüzün önünde, yani Allah göstermesin, bir vatandaş ya da bir çalışan e, birisinin ölümüne sebep oldu. Bizim, siz de dahil olmak üzere, onu gözaltına alma, tutuklama yetkimiz var mı? Ha, insani olarak müdahale ederiz, o başka bir şey. Onu tutuklama yetkimiz var mı?